Şimdi biz namaz kılarken bayanlarla bizim namaz kılma şeklimiz farklı.
Hı.
Resulullah Efendimiz bir tane şey yaparken farz olduğunda onlara farklı mı anlatmış yoksa sonradan mı ayrılmış? O benim dikkatimi çekmiş. Çünkü bayanlar tekbir alırken, ellerini bağlarken farklı.
Evet. Şimdi Hanefi mezhebinde namaz kılış şekilleri bellidir, değil mi?
Evet.
İmam Şarani Hazretleri diyor ki, şimdi bir, bir insan ya müçtehit olur ya mukallittir. Müçtehit nedir? Kuran ve hadisten hüküm çıkarabilecek dini bilgiye sahip insandır. Müçtehit olabilmek için Arap dili edebiyatına hakim olman lazım. Sarf, nahiv, belagat, bedi, beyan, meani ilimlerine. Tefsir, hadis, fıkıh, usul tefsir, usul hadis, usul fıkıh. Yani şöyle otuz kırk seneni vermen lazım. Bunun dışında bir de ilmi mevhibe var. Yani senin okumanla elde edeceğin ilim yeterli değil. Veli bir kul olacaksın. Hibe edilmiş bir ilim. Müfessirler için de geçerli bu. İlmi mevhibe. Okumakla elde edilen bir ilim değil, Allahu Teala'nın senin kalbini Kur'an'a ve hadislere açması. İki çeşit ilim vardır. Bir zahiri ilim, bir de ilmi ledun, batını ilim. Zahiri ilim nedir? Bir insan çocukken başlar Kur'an'ı öğrenir, Arapça öğrenir, fıkıh öğrenir, hadis öğrenir, tefsir öğrenir. Bunlar zahiri ilimdir. Yani çalışmayla elde edilen kesbi ilim. Bir de vehbi ilim vardır. Tamam mı? Vehbi ilim nedir? Kitap okuyarak elde edilmez. Allahu Teala o kişinin kalbine dinin hakikatlerini ilka eder. Bir hocadan öğrenilmez. Onun hocası meleklerdir vehbi ilmin. Kalbe hibe eder. Bu durumda olursan müçtehit olursun. Yani İmam-ı Azam, İmam Şafii, İmam Malik, İmam Ahmed İbni Hanbel gibi zatlar böyle insanlar. Bizim gibi insanlar ise mukallittir, bir mezhebe bağlıdır. Onun görevi nedir? Mezhebinin imamının tarif ettiği şekilde yoluna devam etmektir. Ya sen şoför olacaksın ya da şoförün işine karışmayacaksın. Hem ben araba sürmeyi bilmiyorum diyorsun, başkasının arabasına biniyorsun. Hem diyorsun şu taraftan dön, şuradan dur, şuradan kalk. Sana düşen nedir? Sana mezhep imamının otobüsüne binmişsin ya. Onun götürdüğü yola gitmektir. Burada önemli olan şoförünü iyi seçmendir. Zaten bu dört imamda da bütün ümmet ittifak etmişlerdir ki büyük zatlardır.
Büyük insanlardır diye. Diyelim ki sen bir ustanın yanına bir meslek öğrenmeye gittin, marangozluk. Sana düşen nedir? Ustanın söylediklerini yapmandır. Hemen sen bugün işe gitmişsin. Usta diyor şunu şöyle kes, şunu doğra, şunu şöyle yap, şurayı zımparla. Onu zımparlamasak şu tarafı zımparlasak daha iyi olmaz mı diye. O seviyeye önce gelmen lazım. Şöyle on dört beş sene değil mi? Çalışman lazım. Usta şöyle yapsak daha iyi olur mu filan demeye başlarsın değil mi o zaman? Ama daha sıfırsın, hiç Kur'an'ı düzgün okumayı bilmiyor. Bugün insanlar e, Hanefi mezhebi bunun delilini nereden çıkartmış, Şafii nereden çıkartmış? Sana göre mantıksız gelir. İnsan bilgisiz olursa bilgili adamın gösterdiği yol ona yanlış gelir. Mesela okula gidersin, ilkokula, hadi gel hocam bana öğret dersin okumayı, değil mi? Halbuki o sana öğretmez. Hele bir yan çizgi çiz der, bir doğru çizgi çiz. Ya biz buraya bunlarla oynamaya mı geldik dersin. Sana mantık gelebilir, yanlış gibi falan gözükebilir. Sana düşen teslimiyet göstermen. Öğretmenin ne diyorsa onu yapacaksın. Veya ustan ne diyorsa onu yapacaksın. Mezhep imamları bizim din hususunda ustamızdır, üstadımızdır. Yani doktora gidiyorsun, doktor sana diyor şu ilaçları yaz. Dur bir dakika kardeşim, sen şu ilacı yaz dedin de neye dayanarak yaz dedin? Sus lan derler değil mi? Sen doktordan iyi mi bilin derler. Ama İmam-ı Azam şöyle demiş, şu namazı şöyle kılın, elinizi şöyle tutun. Bir dakika dur hele İmam-ı Azam Bey, siz bunu nereden çıkarıyorsunuz? Ne kadar terbiyesizlik ya. Ben bunu büyük bir saygısızlık olarak değerlendiriyorum. Niye? Ya sen doktora soramıyorsun. Doktor bey şu ilacı yazdın, şunu niye yazdın? Şu şurubu niye yazdın? Şu iğneyi niye yazdın? Oturup doktordan doktoru hesaba çekebiliyor musun? He? Çekemiyorsun. Şu yazdığını gidip hiç sormuyorsun bile. Bu ne ilacıdır, neye yarar filan. Gidip niye teslimiyet veriyor? Bugünkü insanların en büyük din hususunda problemi teslimiyeti terk etmiş olmalarına. Bugün Müslümanlar hiç kimseye teslimiyet göstermiyorlar. Yani ne hocalara, ne alimlere, ne mürşitlere, ne şeyhlerine. Herkes yani güya tarikata gidiyor. Yani adam güya tarikata bağlı, keyfine göre yaşıyor. İstediğini yapıyor. Herkes öyle. Okula gidiyor, öğretmeni dövmeye kalkışıyor. Yani böyle bir kültür oluşturuldu. Son yüz yıldır Türkiye'de herkes özgürlükçü, kadın kocasını itaat etmeyecek, ayaklarınız üzerine durun, ekonomik bağımsızlığınızı kazanın, bol bol boşanın. Değil mi? Ondan sonra okulda öğretmene saygı diye bir şey yok. Gidin Tiksinirsiniz. Şu biz mesela Kuran kursundaki öğrencileri <laughs> okula gönderiyoruz. Göndersek bir türlü, göndermesek bir türlü. Göndermesen diploma alamıyor. Göndersen her türlü şeyi öğreniyorlar. Gidin okulda öğretmen mi? Adamcağız orada şey, bir tane öğretmen on tane öğrenci çok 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 çok. Öğretmen bir tane konuşuyor, öğrenci on tane konuşuyor. Bizim zamanımızda böyle miydi ya? Bir, bir saygı var. Bunun yansımaları dine de oluyor. Adam geliyor, daha A demeyi bilmiyor. Hocam şu caiz mi, caiz mi? Ama da nereden caiz? Öyle caiz değil. Ben de şu kitapta şunu gördüm. La havle ve la kuvvete illa billah. Kardeşim böyle nasıl dini öğreneceksin? Bir teslimiyet yok, bir inanç yok. Herkes birbirine şüphe ediyor. Ne kadar kötü bir durum ya. Adam Kuran okumayı bilmiyor. Mezhep imamını tanımıyor. İmam-ı Azam diyor öyle demiş dedi, ben öyle yapmak zorunda mıyım diyor. Şimdi bu iş çığırından çıktı. Hep aşama aşama. Önce mezhepleri, tasavvufu, tarikatı hep inkar ettire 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 sünneti inkar et. on sene sonra da Kuran'ı inkar edecekler.